Değerli basın mensupları, Manisa'dan güvercin uçurduk, Kayseri Erciyes'ten duman yolladık. Bugün de Adana Şubesi olarak arabalarımızla şu an atanan bir öğretmenin araba alması hayal olsa da arabalarımızla, kornalarımızla bakana sesimizi duyurmaya çalıştık.
İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet.
Bugün burada bulunma sebebimiz eğitim çalışanlarının sesine kulağını kapatmış bir Milli Eğitim Bakanlığı var. Buradan sesleniyoruz. Öğretmenlik Meslek Kanunu bir Ekim'de geri çekilmelidir veya revize edilmelidir. Bu ucube sınavı kabullenemeyiz. Bu sınav bir fizik öğretmeni, bir beden eğitimi öğretmeni aynı sınavla uzman olmaz. Biz buradan haykırıyoruz. Bu sınavın hiçbir geçerliliği yoktur.
Tek çözüm sınav iptal. Tek çözüm sınav iptal. Tek çözüm sınav iptal. Tek çözüm sınav iptal.
Eğitim çalışanlarının sorunları gün geçtikçe çığ gibi büyüyor. Türkiye'nin her yerinde promosyon komedisi yaşıyoruz. üç yıllık promosyonlar dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin gibi rakamlara atılmıştır. Türkiye'nin her yerinde Hürriyetçi Eğitim Sen olarak eylemlerimiz promosyonlar güncellene kadar, bu yasa çekilene kadar ve eğitim çalışanlarına ödenen ödenek, eğitim öğretim tüm eğitim çalışanları alana kadar devam edecektir.
Sesimiz soruna çözüm olacak. Sesimiz soruna çözüm olacak. Sesimiz soruna çözüm olacak. Sesimiz soruna çözüm olacak.
Son olarak bugün öğretmenleri açgözlülükle itham eden Ahmet Maranki'ye sesleniyorum. Sus da adam sansınlar seni.
Vur vur inlesin Adana dinlesin. Vur vur dinlesin Adana dinlesin. Vur vur dinlesin Adana dinlesin. Vur vur inlesin Adana dinlesin.
Bu eylemimize katılan tüm eğitim çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.